Yol bisikleti kullanıcısıyım yaklaşık 20-25 senedir. Katlanır bisiklete geçme nedenim, öncelikle Brompton'u tercih etme nedenim kişiselleştirilebilir bir katlanır bisiklet olması. Onun yanı sıra iş hayatımda kolaylık sağlıyor olması, toplu taşıma araçlarını kullanmak istediğimde kolaylıkla, yorulduğumda özellikle kolaylıkla metroya ya da otobüse katlayaraktan binebiliyorum. Kişiselleştirilebiliyor derken kendime has rengini tercih edebiliyorum. Onun haricinde gidon tercihleri var, 4 çeşit. İşte Sele Brooks tercih edebiliyorum ve ileride de zaten Brooks Sele'ye geçmeyi planlıyorum. Elcikler de Brooks yapabiliyorum istersem. Viteste de 6 vitese kadar kullanılabilir özelliği var. Aynı zamanda şimdi Türkiye'ye daha yeni gelecek olan bir bisiklet bekleniyor Brompton'da. O da Alyans setinin kendi içerisinde bulunduruyor olması. Ekstradan yanında taşımak zorunda değilsin. Aynı şekilde pompada da geçerli bu.